Merhaba arkadaşlar, Tarık Hocanızla soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Hemen soruya geçelim. İrem hazırladığı D N A modelinin bir bölümünde bırakılan boşluklardaki organik bazları aşağıdaki gibi tamamlamıştır. Bu işlemde kullanılan organik bazların sembolleri şöyledir. Üçgen adenin, yıldız sitozin, kare guanin ve dairede timin olacak şekilde. Buna göre diyor İrem'in yaptığı işlem için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Adeninin karşısına timin gelmiş. Burası doğru. Yine adeninin karşısına timin gelmiş. E, guaninin karşısına adenin yapmış. Şurasında bir yanlış var. Sitozinin karşısına guanin doğru. Yine e, timinin karşısına adenin yapmış doğru. Buradaki yanlışı guaninin karşısına adenin yapması. Burada guaninin karşısına sitozin gelecekti. Yani yıldız. Yaptığı eşleştirme işlemleri tamamen yanlıştır. Yanlış. Guanin bazları tamamen doğru eşleştirilmiştir. Yanlış. Timin bazları tamamen doğru eşleştirilmiştir. Doğru. Yaptığı eş-, eşleştirme işlemleri tamamen doğrudur. Hayır, yanlış. Çünkü guaninin karşısına adenin yapmıştı. Cevap C şıkkı.